Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi İncirliova'dayım. Yani tanıtmıştım İncirliova'yı birçok bugün. İşte şimdi de ne yapacağım? Ben annemin bakım ürünlerinden kullanmak istiyorum. Burada var bakım ürünleri falan ama annemin bakım ürünlerini kullanacağım. Ama bakım yapacağım. Yani başka şeyler de yapabilirim. Onu da söyleyeyim. İlk olarak başlıyorum. Peki kremden başlamak istiyorum.
Hep yukarıda çağırıyorsun, çay içiyorsun, bize çağırmıyorsun.
Bakın bunun sonuna kadar sıkıyorum ben.
O dedi siz orada
Bir fıstık. Buradan bir fıstık yeterli. Çok fazla oluyor ama yalnız.
gel dedim, hemen demleyiverin dedim.
Bu fis, bir fıstık.
Demledim daha gelmiyor. Bir saniye gelmiyorsun dedim, çay bir saat olmadan gidelim dedim. Ben zannettim sen demlemedin.
Böyle. Bunu iyice ellerimi kollarımı sürüyorum.
Demlemem dedim, koymuşum. Bir çay tuttum dedim.
Tabi yüzüme de süreceğim. Bu doğal zeytinyağıymış arkadaşlar.
Ne yapsa acaba
Bilmiyorum. Bu, bu ıslak mendilmiş arkadaşlar.
Ondan sonra yapmış, dört dilim kesmiş,
Islak mendil. Bir tane daha bir krem.
aldı geldi.
İşte bir krem daha.
Bir de şey, Halil
Buradan anneme yakalanmasam iyi olur. Aslında benim krem anne ama şimdi bugün gizli bir şey istiyorum. Bakın yalnız çok güzel böyle. Ne zaman aldığını bilmiyorum bunu arkadaşlar ama onu yani biliyorum yani o zaten gösteriyor. Ama yalnız aklımda çok az almamız lazım. Şimdiden bile oluyor. Bu <clears throat> azıcık bunun şeyi var, özelliği var. Azıcık alıyorsunuz ama dünya kadar oluyor. Mesela çok aldınız. Hmm, sabah akşam bunu yedirmemiz lazım. Çünkü yani geçmez kesinlikle. Onu da yaptım. Biraz da yüzüme de biraz yapsam iyi olur. Hmm. Pembe pembe rengi tatlı bir pembe. İşte ben pembeleri hiç sevmem, yeşilleri çıkın kızları morumu yazın, morumu yazın. Hmm.
Vesile, Vesile yazmış şişe patlamış demiş.
Yüzüme de yaptım. Şimdi başka bir krem bulmaya gidiyorum. Arkadaşlar en sevdiğim meyvenin kremini buldum. Süt kremi.
Yoğurt bir şey olmaz diye. Ondan canı sıkılmış onu. Sadece Vesile öyle dediği için. Şişenin patladı senin gibi.
Dut kremi. Elimi. Anneannem gelince her şeyi saklayacağım. Burada burada olanlardan alıyorum. Yani yerlerini değiştirmeden alıyorum.
Aa, beni küskende bu.
Bu kremin ne işi var? Burada bana böyle sorar yani.
Var var.
Başka bir tane krem bulacağım. Avokadolu bir krem. Hiç yok. Bunun içinde kalmamış başka. Arkadaşlar başka bulamadım. Krem falan yani bakım falan. Bulursam bu benim. Anneannemin ayak kremidir. When you get to know. Kız bu kapıyı elemiyorum. Kapıyı. Yıkılırmış kapıyı da sütünsem. Ne yapsam ya? Konumda kalmadım. Tut krem. Yanımda kremler falan falan işte. Kremler falan sıktım. Ne? Bu arada böyle çıtır çıtır sesler gelebilir. Bu ünyelerden dolayı arkadaşlar. Çünkü yani şey oluyor. Ne deniyor? Şey krem düşenmediği için böyle ses çıkarabiliyor. Arkadaşlar şunu süreceğim. Şunu hadi bakalım. Ama bunu asla yüzüme değme. Ayağımı, ayağımı süreceğim bu ayak kremi çünkü.
Gece bu ay yüz geldi de.
Ayaklarına sürülüyor bu.
Ay yüz lira mı geldi? Bilmem mi geldi?
Ayaklarına sürülüyor bu krem.
Bilemedim. Ne yirmi bin lira otuz bin lira? Yüz lira. Burada çift buzluğu, çift buzluğu yetmiş milyondu. Devlet dedim otuz beşten vereyim, otuz beş tamam anne dedi. Param yok dedi, öyle de vazgeçti.
Güzel bir krem. Kır.
Arkadaşlar başka krem var mı diye bilmiyorum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Yedili yedili şedili. Bay bay arkadaşlar. Bakımımı yaptım. Bakmayın. <laughs> Bay bay.